Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni kareleri sizlere sunmaya devam ediyoruz. Umarım hepsini beğenirsiniz arkadaşlar. Siz de eğer diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımızdan göz atabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkürler arkadaşlar. Güle güle, hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı sakın unutmayın arkadaşlar. Güle güle, hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.